Allah.
Bak bu şimdi Almanya'ya, dört beş sene önce Almanya'ya geldi. Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Amin.
Benim inşaatta Hüseyin diye birisi var, çavuş. Bu uzun süre yirmi beş yirmi altı sene hanımı şeydi, rahatsızdı. Yani ne varsa ne yoksa gitti. Rahmetli oldu, evlendi. Hacı böyle garibanların adamıydı. İnşaata gittiğim zaman sabahları hep gelirdi benimle hacı. Şimdi bizimki genelde evde kahvaltı yapmayız biz. Okula gidiyor ya sabah. Kalkıyoruz, o gidiyoruz bir yerlerde kahvaltı yapıyoruz hacıyla. Oradan gidiyoruz. Ya gittik bir yerde herhalde o pide, ufak pideler var. Hoşuna gitti hacının. Dedik ya Hüseyin'i alalım. Ya hacı dedim bu lokantada ya bile bu satmıyor adam. Dışarıdan alırız yani çavuşa şey getirecek, hoşuna gitti.
Allah Allah.
Odur budur ya etme gitme hacı, yok kafayı tak. Ben de kızdım, dışarıda bekliyorum. Hacıya kızdım şu bu falan neyse. Orada bekledi, o pideleri yaptırdı adama.
Allah Allah.
Aldı o pideleri, belki yarım saat bekledim hacıyı.
Şuna bak ya. Şu güzelliğe bak ya.
Gittik Nalbur'a. Ben şimdi inşaata giderken mesela işte bir eksiklik bir şey varsa Nalbur'a uğruyorum. Oradan alıp gidiyoruz. Hacı ile gittik. Bir tane şey vardı. Neydi o şey, keskin mi?
Hmm.
Öyle bir şey vardı. Sordum kaç liradır iş olsun diye. Dedi ki beş liradır. İyi tamam. O zannetti ki ben almadım ya onu. O zannetti ki param yok. Çaktırmadan hacı aldı onu. <laughs> Gittik inşaata, bu kahvaltı yapıyoruz. Baktım hacı ceketinde bir şey çıkardı. Lan nedir hacı bu? Ya ben kendim için aldım onu. Halbuki değil yani, o benden korktu. <laughs> Kızacağım ona. Yani o zannetti ki param yok, alamadım onu. Halbuki ben öyle laf olsun diye sordum yani. Yani ne bileyim işte, diyelim işte çay. Ya, merak ettim, lüks bir yere gittim, acaba kaç liradır burada çay?
Allah.
Da zannetti ki param yok. Aldı onu da, o kadar merhametli.
Allah Allah. Allah Allah.